Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Toca Boca oynayacağız. Hadi o zaman başlayalım. Neredeydi benim Toca Boca'm? Bu arada biraz donabilir. İnşallah sıkıntı etmezsiniz diye düşünüyorum. Yani İnşallah öyle olmaz. Yani sizin için sıkıntı olmaz. Yani başlayalım. Ben annemin telefonundan Roblox oynuyorum ve sizi buradan yüklüyorum. Ama donuyor. Nedenini hiç bilmiyorum arkadaşlar. Nedenini eğer siz biliyorsanız söylersiniz. Neyse birazdan başlayacak. Çünkü bazen bu tabletin donma ihtimalleri var yani. Hemen şu şarkıyı geçelim. Toca Boca şarkısını geçelim arkadaşlar. Güncellemediğim için böyle. Ben güncelleyince şey oluyor. Yani. Şimdi evet arkadaşlar, bir dakika arkadaşlar, ben ayarlardan şeyi kapatacağım. Evet, şimdi müzik olmasın yani. Müzik olunca biraz şey oluyor. Yüklenirse gelir. Yüzümü de göstereyim ya. Bir dakika. Gösterebilirsem.
Ama ben şuraya mı girsem? Şöyle. Bakın. Heh, işte. Oldu, oldu. Şimdi başlayalım. Böyle tarz evlerim var. Şöyle. Şu evime girelim. Mesela yani. Look sana boys to farms. Milkshake dansını yapacağım. Milkshake sana boys to farms. They like it's better than yours. They like better than yours. I could teach you what I have to chop. I look shit sana boys to farms. They. Heh, geldi oyunumuz. Şimdi evet biraz donuyor. Umarım sıkıntı etmezsiniz dediğim gibi. Şöyle birazcık yüzümü göstereyim. Karakterimi bir arkadaşlar. Kusuruma bakmayın. Böyle. Ben karakterimi şey yapmam lazım. Burası çok lazım değil ama ben o zaman benim karakterlerim var arkadaşlar. Yok değil. Tabii ki de var. Hani mesela yani. Hadi be. Ay burası ne alaka ya? Lan. Ben burada karakterler yapıp uğraşmıştım ya. Nasıl? Ama arkadaşlar ben yapmıştım. Neyse arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte karakterler yapalım o zaman. Yapacağımız karakter de JİSOO olsun. Hatta durun ya. İnsanı değiştirelim.
Şöyle yapalım. Tabii ki de ben bu karakteri değiştireceğim. Ten rengimizi hemen seçelim. Şöyle beyaz olsun. Evet. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Ay bu olmaz saç. Normal kız saçı. Hemen şöyle bir bakalım bakalım bakalım. Neler varmış. Tabii ki de ben düz saç seçeceğim. Hiç kendinizi yormayın arkadaşlar. Aslında bu yapmak isterdim. Ama bugün canım böyle yapmak istedi. Şimdi kalsın bence. Hatta bilmem. Bakalım ya. Eski saç modelleri nerede? Evet arkadaşlar. Böyle yaptım. Şimdi böyle kalsın. Şimdi kaş rengimizi seçelim. Kaşımız normal, gayet güzel. Ay tabii ki de hayır. Şöyle. Ağzımızı seçelim. Normal insan gibi. Ay çok kötü oldu bence. Annemlerin biraz sesleri gelebilir. Burnumuzu seçelim.
Böyle çok tatlı bence. Şimdi üstümüze gelelim. Tabii ki de ben elbise seçeceğim. Yani bir elbise kızı olarak. Şimdilik kendimi şuranın ortasına bir yere koyuyorum.
Sen hızlı yaparsan biter o.
Neyse arkadaşlar, şimdilik bu kalsın. Ama tabii ki de şey yapacağım. Bunu giymeyeceğim. Aslında elbiseler yani biraz güzel yani. Çok da güzel değil sanki ya. Ha, bak bu. İşte bu. Bana bu şekilde görünüyor. Ha, bir dakika. Buna bakın, iğrenç bence. Yani şöyle bir bakayım. Yani bulabilirsem tabii. Ne mutlu bana. Ay ay ay, geçtik sanki gibi. Bakayım.
Efendim?
Geçmiş miyiz? Yok, geçmemişiz.
Tamam ödevini yap.
Şimdilik bu kalsın. O şeyi bulduktan sonra. Ay çok tatlı kurdele bu arada. Ben buna bir tane kısa takacağım.
Ne diyeceğim ana? Ha?
Şöyle. Ay 2 saat bulamadım.
Ha?
Arkadaşlar nerede bu?
Aynı neyle gidecek mi? Ne yapacağım ben bunu? Kime yapacağım?
O taç nerede ya? Galiba ben bulamıyorum.
Hah, buldum işte ya. Ve hazırım. En son erkeği yaparım. Şimdi olmaz. Tabii ki de silmiyorum. Sonra yaparım. Bir sürü ev var yani. Göstereceğim size. Normalde herkesin bir tane evi olur ama bende bir sürü var. Bazıları parayla alıyor, bazıları hepsini hileli yapıyor. Biz arkadaşımla beraber hileli yaptık. Yani o bana gösterdi. Çok güzel. Bu yüklenirse güzel olacak. Evet. Karakterimiz oldu. Neyse arkadaşlar, bu videomuzdan bu kadar olsun. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hatta bir dakika geliyorum. Evet arkadaşlar, bu videomuzdan bu kadar olsun. Hepinizi çok ama çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.